Oğlum ben hangisi, mavi miyim ben?
Aynen kanka. Niye oynayamıyorsun?
Niye?
Gel.
Bekliyor.
Allah rızası için pas ver. Gel.
Hangi tuş? Ha neyle neyle?
X, X. Hoca.
Hadi amına koysun bu ne?
Ya siktir git dedim ha.
Eyvah.
En azından bildiğimi yapayım.
Ve Manavgat golünü attı.
Neyle? Eyvah.
İçeri doğru ortası.
<laughs> O neydi lan?
Eyvah.
Osimhen kaptı. Haydi Osimhen. Osimhen.
Üy. Gol. Vur lan.
Ay, faul, evet evet penaltı. Penaltı.
Hacı hiç atmayı bilmiyorum ki.
Gol. Dön kaleye, dön kaleye.
Yanlışlıkla.
Oha
Helal lan, o topu çıkarmıyor Singo. Ne? Oğlum ne oluyor? Git lokomotif gibi git. Eyvah eyvah eyvah. Olacak işte. Ne yaptın hacı? Ne oldu lan?
Sana attım.
Oğlum benim oyun durdu. Tuğrul harbi gel lan.
Duyuldu atıyor. Peki bunu nasıl iptal edeceğim?
Lan. Of kafam sikildi be.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Bir daha T'ye bas.
<laughs> Klavyenin sesi de geliyor amına. Tuğrul geliyor mu?
Hadi çıkalım.
Bu çocuğu var ya öldüreceğim amına koyayım.
İşte bu çocuk. Gel.
<laughs> Hani hoş geldin.
Ne var oğlum, geleceğiz geleceğiz Allah Allah, tamam.
O zaman bana geleceğim de tamam mı?
Orospu gibi davranma.
Tuğrul'un iticiliği gene üstünde amına
Tuğrul'u ben bir iteceğim şimdi. Ben pati çeke çeke çıkıyorum.
koyayım ya.
<laughs> Harbiden abi biz çok zorlanmadık ya gelirken.
Peki arayış ne burada? Buradan itibaren çıkmıyor.
Gel abi gel konuşalım.
Şey yok mu ya burada?
Video çekiyordur. on dakika sonra zaten alt F dört açacak büyük ihtimalle.
Kaplı- Kaplı
Ya.
Sen bir tanesin, çok tatlısın bu arada.
O oyunun yeşilliği de kral yeşil ama. Öyle söyleyeyim yani.
Gel gel Tuğrul gel abi konuşalım.
<laughs> Gel abi gel konuşalım. Sezer abi sen ev kurduysan niye geliyorsun abi, biz gelseydik.
Kurmadım ki.
Abi hiç yemek yok mu ya?
Ben oruç muydum ya? Ha şurada bir alan var. Duman da çıkıyor. Orada köylü yerim var yoksa şey yerli.
Hmm.
Aa buradalar hakikaten ya.
Aa topla topla.
Ben bir şeyler topluyorum ama ne o ne
<laughs> Ben de vallahi var ya.
Helikopterden indiniz, o oradaki adamdan şey aldınız mı, feneri?
Yok.
Sıkıntı kardeşim ya.
Öldüreceğiz mi bunu?
Bu mu bizim Kel yok yok bu bizim Kelvin. Hacı onu çalıştırıyorsun böyle.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşıyor.
İlaç yok herhalde değil mi bende hala?
Yalnız Benim bacak bacak iptal galiba.
Benim <laughs> benim benim <laughs> benim batak.
bacak.
Oo burada konserve falan var. Gerçekten mükemmel. Hmm, rakının tadı da harika.
Pencere alın la burada ortadan. Gel gel bize gel.
Gel abi gel. Tuğrul balta falan var.
Geleyim Balta bende de var.
Bu balta daha iyi galiba değil mi abi? Bu balta daha artı iki Tuğrul.
Balta bende de var kanka da.
Oğlum bu daha iyisi daha.
Oğlum, Büyüyor amına koyayım ya. Daha iyi.
Abi şeye vursak patlıyor mu?
Vallahi hacı denemedim.
Allah rızası için deneyeyim mi?
ihtimal-
Gel gel.
Büyük ihtimal.
Bunda fener olacak.
Aynen, Aldım.
Aldınız mı? Allah razı olsun. Alın artık. Ay, üstümüzde bir mağara var.
Arkadan gerilim müziği veriyor.
Mağaraya girelim mi hemen?
Abi ev yapalım ya.
Ev yapalım,
Gölde bir şey, yüzüyor sanki.
Şey yapıyorum.
Furkan yüzüyor oğlum.
Üstünüzdeki kanlar geri temizleniyor.
Hadi ya.
Ciddi misin oğlum? Tamam, benim için fark etmez. Ben, ben de ormanın içinde seviyorum.
Ağaçları
Ama Furkan böyle şey böyle bembeyaz bir yere yapmak istiyor evi.
Ya ben Ankara gibi.